Gelsem mi desem mi sana, İçimde bin parçalık fırtına. Gülüşünü özledim ama yaramı açıyor her hatırlayış. Bedenim seni istiyor, ruhum git diyor artık. Kalbim savaşıyor nefesimle. Her şeyin ortası karanlık. Gelme artık, dönme artık. Kalbimin kapısı yoruldu. Her vuruşunda seni anmaktan. Gitsen de izlerin duruyor, söksen de içimden kopmuyor. Aşk değil bu artık, küllerle yanmak gibi yoruyor.